Bir dakika Ulviye, bir tane de ezmeden alayım şu.
Buyur Davut, afiyet olsun.
Çok yeme baba, patlarsın. Zaten fil gibisin.
Hop! O ne biçim laf öyle mübarek gün? Babalar patlamaz. Şimdi gelirse buraya patlatırım ben seni ben senin. Dumkov.
Nein Davut, Dumkov yok. Bugün bayram. Bayramlar sevgi ve şefkat günleridir. Ense patlatmak günleri değil.
Ama baksana ne diyor Ulviye?
Halis, sen de sözlerine dikkat et yavrum. Babalara öyle fil gibi falan denmez.
Duydun mu Adi? Sen de fil yavrusun o zaman. <laughs>
Hadi baksana şuna.
Ah Galip, oldu mu bu şimdi? Çok ayıp.
Tövbe. Eşek kadar adam oldunuz. Hala akıl alamadınız ikiniz de.
Buyur kahveni enişte.
Ver kızım sağ ol.
Buyur abla.
Teşekkür ederim Ayşeciğim.
Afiyet olsun.
Peki kızım sen de al şu ezmeden, çok güzel.
Sağ ol enişte, ben yedim.
Al al Ayşeciğim, yoksa enişten hepsini bitirecek.
Siz ne işaretleşip duruyorsunuz orada hayırsızlar?
Yok bir şey amca.
İşaretleşiyoruz, ne var? Kalk tertip.
Bekle biraz, acele etme, kalkarız.
Yine bunların kafasında bir şeyler var Ulviye.
Gezmek istiyorlar Davut. Bugün bayram, gezecek çocuklar. Bu onların hakkı.
Gezeceğiz baba. Eşek kadar adam olduk madem. Bize karışamaz.
Yok öyle ya. Nereye gittiğinizi bileceğim ben.
Vallahi kötü bir yere gitmeyeceğiz amca.
Nereye isterse gideriz, sana ne?
Ne dedim ne?
Halis güzel konuş evladım, gene kızdıracaksın babanı.
Ne karışmayayım da gene okulun bahçe duvarına tırman değil mi Dumkov?
Niçin durmazsın Davut? Bayramda okullar tatil.
Senin dünyadan haberin yok baba. Bayramda kız voleybol takımının çalışması yok bir kere.
Tövbe. Nasıl pabuçların oldu mu ayağın hayırsız ha? Sıkmıyor değil mi?
Oldu amca, sağ ol, sıkmıyor.
Hmm, bana dar gibi geldi biraz da. Wir müssen ihm heiraten. Es ist Zeit, Ulviye.
Hoffentlich Davut. İnşallah o da olacak.
Galiba bunlar seni evlendirmeyi düşünüyor tertip.
Ah, aferin yavruma. Hemen anladı.
Beni de evlendirmenin zamanı geldi artık. Bana ne?
Şş, sen küçüksün daha, sıranı bekle.
Sen sıranı bekle, hadi.
Al, kavga yok. Gidin hadi nereye gideceksiniz. Kafamı bozmayın benim mübarek gün.
Hadi kalk tertip.
Kalktım.
Halis, Halis, dikkatli olun yavrum. Aklımız sizde kalmasın.
Tamam anne. Aa, hoş geldin Dilek.
Hoş bulduk Tertip. İyi bayramlar.
Sana da Dilek.
İyi bayramlar Tertip.
Hoş geldin Dilek.
Hoş bulduk.
Buyurun. Ne zahmet, çok teşekkür ederiz.
Aşk olsun, hiç zahmet olur mu? İyi bayramlar. İyi bayramlar Davut Usta.
İyi bayramlar kızım.
Ayşe abla iyi bayramlar. Nasılsınız?
İyiyim kızım, bayramın mübarek olsun.
Bak ama de bayramını kutluyor Dilek.
Sahi tertip. Sana da iyi bayramlar hadi. Hayrola tertip, siz bir yere mi gidiyorsunuz?
Ha, gidiyorduk. Sen de gelsene bizimle.
Ee, yok ben gelemem. Ee,
Çağırma tertip, bizim işimiz var. Dürtmesene hemen gibi adi.
Geliyor musun Dilek?
yok tertip, gelemem, kusura bakma. Ee, annem beni bekliyor. Bizim de misafirlerimiz gelecek.
Siz de dikilip durmayın orada öyle kazık gibi. Gideceksiniz gidin, oturacaksınız oturun. Hadi.
Hadi kızım geç sen de şöyle otur.
Bayramda evde mi oturulur efendim? Gidelim bir yerlere.
Çıkılmaz bu havada dışarı efendim. Zaten otobüsler de tıklım tıklım kalabalıktır şimdi.
Anneciğime de mi gitmeyeceğiz efendim?
Yarın gideriz efendim, ne acelesi var? Ayrıca üçüncü gün daha iyi. Hiç olmazsa ortalık biraz sakinleşmiş olur. Şşş! Sakın sesinizi çıkarmayın efendim, evde yokuz.
Aa, misafirleri de açmıyorsunuz kapıyı. Patlayacağım efendim sıkıntıdan vallahi. Şimdi yangın var diye bağıracağım.
Aman efendim ha, bağırmayın duyarlar. Şşş! Sus dedim sana musibet. Evde yokuz, anlamıyor musun?
Açın efendim kapıyı. Otuz tane mendil hazırladım anneciğime hatırasına. Gelenleri böyle kapıdan çevirirseniz kime vereceğim ben onları?
Çattık. Ne yapışkan insanlar var yahu, bir türlü gitmek bilmiyorlar. Allah kahretsin. Bütün çapulcular kapıya dayanmış.
Kapı açılır açılmaz hemen içeriye dalın kızım, tamam mı?
Açılmıyor ki baba.
Evde mi bunlar Cafer, emin misin?
Evdeler canım, sesleri geliyor.
E niye açmıyorlar ki kapıyı?
Yabancı birisi geldi sandım herhalde, domuz.
Beni gördü herhalde Cafer abi. En iyisi ben gideyim.
Vallahi sen bilirsin.
Hadi eyvallah.
Eh güle güle.
Hadi güle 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 güle.
Babacığım kapıcı öpeyim öpeyim.
Kes be kes. Zaten doğru düz başta almadık, kafamız bozuk. Niye açmıyor bunlar Gül?
Aman açmazlarsa açmasınlar be, kendileri bilir. Çok bayılıyordum sanki onlarla bayramlaşmaya. Yürüyün kızım, evimize gidelim biz.
Yeter be yeter, ne oluyor öyle zır zır zır? Ha, siz miydiniz? Başka yabancı kimse yok değil mi?
Yok efendim, sade biz öpeyim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, hadi bakalım, hoş geldiniz. Girin içeri bakalım.
Efendim iyi bayramlar. Öpsenize kızım Sabri Bey amcanızın elini.
Heh, sağ ol evladım. Sağ ol evladım.
İyi bayramlar.
Tamam.
Ha. Şimdi size birer tane bayram şekeri vereceğim.
Karışmayın efendim. İstedikleri kadar alsınlar.
Teşekkür ederim Sabri amca.
Avuçlama kızım, bayram şekeri öyle mi alınır?
Alttan alsaydınız kızım. Çikolataları dibe gömmüş uyanık.
Kalk Cafer gidelim. Ne bu be? Üç kuruşluk şekerini mi kaldık biz onun?
Şşt, rahat dur Gül.
Ayıp efendim, ayıp. Bir şekeri esirgiyorsunuz çocuklardan.
Ne münasebet efendim, ondan değil. Fazla yerlerse mideleri bozulur onun için. Ee, bakın çocuklar, Ayla Hanım teyzeniz size ne güzel mendiller hazırladı.
Alın çocuklar, iyi günlerde kullanın.
Teşekkür etsenize kızım.
Teşekkür ederim Ayla Hanım teyze. Ben de teşekkür ederim.
Bu da sizin Cafer Bey.
Ay aman niye zahmet ettiniz, çok teşekkür ederim.
Zahmet olur mu hiç, adet. Bu da sizin Gülsüm Hanım.
Aha, eksik olmayın Ayla Hanım, teşekkür ederim.
Ee, biz de birazdan kabristan ziyaretine gideceğiz. Ee, yani çok oturmazsınız değil mi?
Yok efendim, oturmayız.
Ayıp efendim, ayıp. Kovuyor musunuz misafirlerinizi?
Niye ayıp olsun efendim? Onlar yabancı mı? Ha. Gördünüz mü efendim? Bir kere kapıyı açınca bunların gerisi gelir.
Ay söylediği lafa bak. Hadi kalk Cafer Bey, kalk.
Biz geldik Sabri Bey amcacığım.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Arkadaşını da mı getirdin?
İyi bayramlar, öpeyim.
Yok yok, öpme.
Ben öpeyim Sabri Bey amca.
Öpme canım, öpme, gerekmez.
Aa, kalkıyor musunuz hemen?
E, kalkalım Ayla Hanım, siz de kabristana gidecekmişsiniz ya. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler Cafer amca.
İyi günler evladım. Çocuklar bayramdan sonra bekliyorum derslere. Heh, siz burada bekleyin, şeker getireceğim.
Anne giriyorsunuz. Orada bekleyin dedi size Sabri Bey.
Ne tatlı hıçkırıyorsun Ayla teyzeciğim öyle ık ık omuzlarını titrete titrete. Bayramın kutlu olsun, öpeyim.
Ay öpmeyin, istemem. Ya, uzak dur benden.
Rahat bırak Ayla teyzeni evladım. Sinirleri bugün bozuk zaten.
Siz bozdunuz efendim benim sinirlerimi.
Alın bakalım birer tane.
Alalım Sabri Bey amca.
Alttaki çikolatalardan al tertip, bunlar çok tatlı.
Durun evladım durun, Allah Allah. Ne öyle kıtlıktan çıkmış gibi.
Bana kaç para vereceksin Sabri amca?
Sübhanallah, ne parası oğlum? İkiniz de kazık kadar adamlarsınız.
Bırakın pintiliği efendim. Verin biraz para çocuklara.
E, ver Sabri Bey amca ver. Babamın verdiği yetmez. Bize çok para lazım.
Allah Allah, niyeymiş o?
Şey, tertibimle şeye gideceğiz de. Anlatsın ya.
Şşt, söyleme tertip, ayıp.
Dur bakalım, dur söylesin. Nereye gidecekmişsiniz?
Şeye gideceğiz Sabri Bey amca. E, Luna Park'a. Orada kayık salıncaklara bineceğiz. Yuvarlak tatlardan yiyeceğiz yumuşak yumuşak.